Veli Ayıoğlu denen terbiyesiz insan ortalıkta yok. Yani bizim bir şekilde bunu ne yapıp edip sokağa indirmemiz lazım. Bir şekilde insan içine bizim bunu çıkarmamız lazım ya.
Ya aslında benim aklıma bir şey geliyor da. Ya şimdi Kerem kesin kabul etmez.
Hayatta olmaz. Namümkün, imkansız. Deli misiniz ya siz?
Ya Kero ya. Ya bizim için mevzu bahis Cemal abiyle ailesinin yuvasına tekrar dönmesi değil mi? E bu Veli'yi de mahalleye geri götürmemiz gerekiyor. Kusura bakma yani Selen'den başka kimse sağlayamaz bunu.
Ya ben konuşamam o kızla. Ben konuşursam kalbini kırarım, küfür ederim. Şiddete başvururum, bir şey yaparım ben.
Ya ne şiddeti ya abicim? Operasyon modelimiz var ya, onu yapacağız ya. Sen konuşmayacaksın. Sen bedenen orada olacaksın. Ben sana kulaklığı vereceğim. Tamam mı? Sen beni dinleyeceksin. Hep söylediklerimi tekrar edeceksin. O kadar, başka bir şey yok yani.
Oh be Kerem. Biliyor musun beni aradığın an dünyalar benim oldu sevgilim. Nasılsın?
Bırak bu işleri Selen, Allah aşkına.
Çüş Kero, çüş. Benim için de zor bir süreçte.
Benim için de zor bir süreçti.
Ya.
Biraz zaman geçsin, vakit geldiğinde konuşuruz de.
Vakit geldiğinde konuşuruz canım. Neyi konuşacağım lan ben onunla? Ne konuşacağım ben?
Benimle mi? Yok yok benimle konuş. Ne olur bak ben Selen.
Ya sen benim dediklerimi tekrar etsene.
Dediklerimi sen aynen tekrar et Selen.
Ne?
Seyran çok karıştı ortalık. Biz vaz mı geçsek bu işten ya?
Ya sen benim söylediklerimi tekrar etsene. Dediğimi niye söylüyorsun kıza?
Söyleyeceklerimi sen söyleme. Neden dediklerimi tekrar etmiyorsun Kerem?
Vah vah aşkım sen hiç iyi değilsin gerçekten. Ama bak ben affettireceğim kendimi sana söz veriyorum.
Konuya gir artık.
Konuya gir artık Selen. Konuya girsene ben.
Ay. Kerem sen beni buraya bir şey konuşacağım diye çağırdın hatırladın mı aşkım? Senin konuya girmen lazım.
Bu Veli var ya, Cemal abileri evden atmış.
Allah belasını versin.
Bunlar neyse karda kışta evsiz kalmış. Benim için istemesi ve söylemesi çok zor ve racona ters olsa da kardeşlik ve insanlık adına, dostluk namına.
Sadete gel.
Ulan nereden girdim bu işlere? Senin bu Veli'yi araman lazım, mahalleye çağırman lazım.
Ararsan barışacak mıyız?
Bence hiç pazarlık yapacak bir durumda değilsin Selen.
Arayacağım. Ama Cemal abiler için. Sen söyledin diye değil. Öküz.
Gitti.
Yeminim var öpeceğim.
Neden nasıl şeyler yaşıyorum ben acaba ya? Neden benim arkadaşlarım böyle? Neden bu kız beni aldattı? Neden ben? Neden ben ya?
Oğlum sen niye benim dediğimi tekrar ediyorsun adama, kadına?
Oğlum niye sen onları yapmıyorsun ya?
Şey yapıyorsun.